İyi günler. Derin Yılmaz.
Evet, benim.
Kargonuz.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Nihayet gelebildin. Biz de uzun zamandır seni bekliyorduk. Sakın. Kendini ondan ve onun vaatlerinden sakın. Anlamıyorum. Tüm bu olanlar gerçek mi yoksa <laughs> delirdiğini mi düşünüyorsun? Hayır, hayır, ben salonda en son kitap okuyordum. Sonra Açıkçası son 6 ayı 1 veya 2 dakikada yaşamış gibi hissediyorum kendimi. Şimdi de buradayım. Tüm bunların anlamı ne? Bu senin gerçekliğin ve aynı zamanda çelişkin. Ya kendini bulacaksın ya da tamamen kaybolacaksın. Hayır, hayır, hayır. Bu bir cevap değil. Ben buraya nasıl geldim? Siz kimsiniz? Bu gerçek mi yoksa bu bir rüya mı? <gasps> Sakın ölmüş olmayasın. Ne yapacaksın şimdi bak. Belki de öldün. O niye hiç aklına gelmiyor ölmüş olabileceğin? Öldüm mü? Öldüm mü ben şimdi? Korkma Derin. Korkarsan daha çok çoğalır ve üzerine gelirler. Ölmedin. Ama ölebilirdin de. Bu seni niye bu kadar çok korkutuyor ki? Farkındalığın arttığında anlayacaksın ki bu senin gerçek uyanışın. İşte o zaman korkuların da geçecek. Her zaman böyleydin zaten. Tam bir korkak. Hayır. Hayır, korkmuyorum. Korkuyorsun. Hissedebiliyorum. İliklerime kadar hem de. Ben senin iyiliğini düşünüyorum dedim. Onun iyilik anlayışı bu dünyadaki en kötü şey. O yüzden onu dinleme. Zaten seni dinlediği için bu kadar zavallı ve bu kadar mutsuz. En azından vicdanı rahat. Bu vicdan takıntınız nedir sizin ya? Vicdan dediğin nedir ki? Vicdan rahatlığı, gönül ferahlığı. Peki senin akıl sağlığı, o ne olacak yani? Hiç düşündün mü bunu? Ben de bir problem olduğunu düşünmüyorum aslında. Düşünebildiğinden emin değilim zaten. Onun dediklerinin bir önemi yok Derin. Vicdanını dinle. O sana doğru yolu gösterecektir. Siktir oradan ya. Bu yalana inanacak kadar aptal mısın sen? İyilikten her zaman maraz doğar. Kötü olduğunda daha mı mutlu olacak yani? İnsan ne yaşatırsa onu yaşar Derin. Şimdi üzülürsün. Fakat daha sonra daha iyisi, en güzeli seni bulur. Dedi Pollyanna. Sen hangi dünyadan bahsediyorsun ya? Öyle bir yer olduğunu bile düşünmüyorum. Şu an hepsini götünden uydurdun.
Bana kötü diyor ama esas o senin kötülüğünü istiyor. Hani utanmasa gidip hayatını mahveden insanların ayağına kapan falan diyecek yani. İhanet dediğin kendi kanından bile gelir. Sırtından, ruhundan, kalbinden bıçaklarlar, hiç fark etmez. Ama en sonunda kapına gelirler yani, merak etme. <laughs> İşleri düştüğü zaman. Sen benden kendini sakınacağına asıl onlardan sakın. Saçmalama. Tabii ki gidip ayaklarına kapanmayacak. Anlatmak istediğim, affetmeyi bilmeli. Çünkü o zaman hayatı daha iyiye gidecek. Bunu sen de göreceksin. Derin, herkes kötü olamaz. Bu sadece bir seçimdir. Ve inan bana, yaptığın her seçim geleceğini şekillendirir. Onlar gibi olduğunda eline geçecek tek şey hüzün ve keder. Bir yanda vicdanını dinleyen Derin, bir yanda mantığını dinleyen. Vicdanını dinleyen, üzülen, kırılan, her fırsatta ezilen, hor görülen, aşağılanan Derin. Başkası üzülmesin diye kendini yok sayan, böyle gidip köşede ağlayan Derin. Diğeri ise kendinden emin, her türlü başarıya sahip olabilecek, kendini ezdirmeyen, hakkını savunan, ona yanlış yapıldığında altında kalmayan, herkesin ve her şeyin üzerinde olan Derin. Seçim senin. Aptallık etme. Derin, hayat kıskançlıklarla, bitmek tükenmek bilmeyen savaşlarla geçecek kadar uzun mu sence? Bir an hevesle elde edeceğin o tatmin duygusunun gelip geçici bir heves olduğunu biliyorsun. Sonrası pişmanlıklarla dolu bir hayat. Senin olan er ya da geç seni bulur. Sana kötülük eden de, hakkını gasp eden de cezasını bulur. Çünkü hayat böyle bir şey. İnsanlar yaşattıklarının karmasından daha azını veya daha fazlasını yaşamadan bu hayattan göçüp gitmez. Ve düşüncelerin. Onları iyi yönde geliştirmelisin. Geliştirmelisin ki hayatını dönüştürebilesin.
Bu akılla ancak mala dönüşür. Mantığını kullan. Onu da bunu söylediği saçmalıklarla heba etme. Çok yüksek bir potansiyelin var. Eğer bir yerlere gelebilmek için birilerini ezmen gerekiyorsa hiç tereddüt etme. Ez onları ve geç. Ya yeter artık, susun ya. Aklımı karıştırmaktan başka hiçbir işe yaramadınız. Hayatta her yol iyiliğe ve vicdana çıkar derim. Bazen kendini sıkışmış hissedersin. Hiçbir şeyin yolunda gitmediğini, her şeyin daha kötüye gideceğini hissedersin. Bu düşüncelerin seni ele geçirmesine izin verme. İyi şeyler için sabırlı ve olumlu olmalısın. Çünkü sabır boyun eğmek değil, mücadele etmektir. Ha, çıkardı yine o saçma taşları. Salaklığınız yüzünden bok gibi giden hayatlarınızı bu taşlarla mı kurtaracaksınız Allah aşkına ya? Akıl var, mantık var. Ama sizde yok.
Hadi. <laughs> Salak, anladın mı?
Yapmaya çalışıyorum. Geri gidiyorum.
Çök, yüzünü çekmeyeceğim.
Ha. Tamam, çekeceğiz.
Dur.